Tolstoy'la bir ambulansı paylaşırken, bir beyazlık kronolojisi aklın ve dilin, temiz başlangıç fantezileri her sabah takoz, gidip gelip dayadığım ağzıma o küflü mezmur. Biraz daha, biraz daha yetişilecek hayat, neden sızladığını bilmeden bu denli şeylerin, sımsıkı tutuyorum hala nabzını. Bugün güneşi görmediğim bir uzaklık, düştüğüm yer neresi bu gölge denizinde? Sakalları kıpırdıyor tarihin, tastamam ortası. Orası kudurmuş arzularıyla nefsin, hepimizi sergilediği tezgah. Kimimiz kızarmış yanaklarıyla iyimser. Kalktım nefesimde korkunç rüyalardan bir an. İstemedim bulaşsın kimseye. Oysa insan toplanıp durdu dağınıklığımda. En uzağa koymuşlarsa demek size yakışan gülümsememi. Ben de çıktım ardından merdivenlerin. Çıktım. Unutmak geldi bir an, ayakları muntazam. Çıktım, Kalaşnikov'unu saçlarına dolayan bir kadın. Çıktım, herkesin parmağı birbirine uzamış. Çıktım, sinemalar, tiyatrolar, isyan çağrıları. Çıktım, ruhuna tabut bir gökyüzü dar. Çıktım, çıktıkça derinleşen bir huyu. Çıktım, sevilmemiş kalbimle tek kaleme aç. Çıktım, her golde türbünleri ayağa kaldıran aşk. Sonra dedim ki, tok olan ne bilir ekmeğin değerini. Düştüm, hınçlı bakışlarına kadınların. Düştüm, YouTube'a yüklenmiş acizliği libidomun. Düştüm, prezervatiflerini öven reklam ajansları. Düştüm, rahimleri beni tükürmek olanlar. Düştüm, sıkıntılı masalarına şairlerin. Düştüm, kire ve sabuna teşne hamam mazgalları. Düştüm, kamuya açık bir personel adaylığı. Düştüm, kanıt arıyor hala bilim insanları. Şaşkınız tabii. Ben böyle nasıl var olabildim?